Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de klan savaşı yapıyorum. Gaza geldim. Dünkü kaybettiğim kupalarımı tekrar çoğalttım. <laughs> Şimdi e, Clash Royale'e gir yazmış birisi. O zaman mega çekiliş dostluk savaşı atalım. Bu mega çekiliş olduğu için neydi lan ismi bunun? Neyse, ismini unuttum. Ya o kartlar önemli kartlardı. Hmm. Ee, bir pekka alalım. Bir tane de ismini unuttum oğlum. İsmini unutup duruyorum. Ya bu video iki dakika iki tur falan sürebilir çünkü uzun sürüyor bu oyun modu. Bir tane yapmaz alalım. Ondan sonra hmm, defans yapmamız gerekiyor. Mega Minyon iyidir. Şu an iksir ortalamamızı düşürmemiz gerek acil. Rakip full hata oynuyor ki ben bunu çok pis ezerim yani. Şöyle bir tane, ondan sonra iksir bedeli çok oldu. Ama bence onunki daha çok duruyor. Ama o da düşürüyor. Hmm. Bir tane de büyü alalım. Bence bu rakibimizi çok kolay bir şekilde yeneceğimize inanıyorum. Hadi lan seç artık. Seçmeyi düşünüyor mu? Evet.
Arkadaşlar bu kuleyi çok kötü hasar verdiler. Onu oraya atmasa mıydık ya? O domuzun ben pek bir şey yapacağını düşünmüyorum ama yaptı. Neyse. Eyvah. Lan oğlum. Vur oraya. Ya vur. Mini Pekka iki kere vursa yeter. İki kere vursa yeter. Dedim ben. Ana kuleye mi geçsek diyorum ama bu Aa, yanlış yaptım. Mega minyon. Ben onu çökerteceğim. Hay aa. E neyse. Minyon sürüsü atalım. O kuleye gitti. O zaman biz de tehlike ya. Boss haydut yetişir oraya. Ya cidden bu kadar olmayan bir strateji oyunu göremedim. Olmayan bir strateji oyunu göremedim de lan. Neyse. Ee, beş dakika oldu bile. Tesla atalım şuraya. Abo. Ama bence bu turu alacağız. Ben güveniyorum kendime. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Yaramaz. Yık orayı. Yık orayı. Tesla attık. Ne yapıyoruz biz? Hadi. Vur oraya kıvıl. Ya.
Cadı madı işlemez kardeş. Lan ne yapıyorsun? Sinirden kıracağım şimdi bir yerleri. Mega minyon. Mini Pekka atsak çok iyi olacak. Şu an durum biraz değişti ama neyse atalım gene de biz. Ya cehennem ejderhası attım. Oradan gelen domuz bir şey yapamaz ona. Hiçbir şey yapamaz hem de. Yaramaz. Niye oraya attım ben ya? Yanlışlıkla oldu. Aa, yes. Üç taç. Sen üç kere böyle. Neyse. Ve son maçımızı yapalım. Şöyle toks. Böyle emojiler atalım. Böyle alkış falan yapalım. Hadi devam edelim. İnşallah video yetişir. Mega çekilişli dostluk savaşı atalım da. Clash Royale'a girelim yazmış oraya. Evet. Çok iyi atak. Abi. O şarkı sesi osuruk sesi değil arkadaşlar bu arada. Önceki videomda da açıklamıştım. Şu cehennem ejderhasını almasa artık bu. Almasa çok iyi olacak ama. Mini Pekka'yı da aldı. Hain. Haine bak. Hain. Bir tane böyle ondan sonra. Abi bu ne ya? Ben bunları nasıl durduracağım? Aslında Mega Şövalye alsak iyi ama Mega Şövalye alsam mı? Bence Mega Şövalye'den öncelik başka kartlar da var.
Oğlum ortalama iksir bedeli çok oldu. Ama bence onunki de şu an benimki gibidir. Ben bir tane Valkür alayım. Çok karışık kuruşuk bir deste oldu ama neyse. Onu attı. Şu tomruk atalım şuraya. Mezarlık. Ya abi. Abi hayır ya, hayır ya, hayır ya. O kuleyi saldık. Ne atacağına bağlıydı. Bir tane mega şövalye baba. Baba iyidir. Baba iyidir baba. İskelet atar diye bir tane şöyle atalım tomruk. O Pekka'yı indirirsin. Hadi baba, hadi baba. Zıpla baba. İki, iki, üç kere vur. Ben biliyordum öyle yapacağını. Kes ah diyen kadın. Ah diyen kadın ismini biliyorum bu arada. O kadar da bilgisiz değiliz. Valkür. Cehennem ejderhası felaket kulesi eritebileceğine inanıyorum ben. Yay, cellat atalım hemen şuraya. Cellatın önüne bir şey atacak. O acemi o, biliyorum. O kuleyi saldım ben. O kuleyi ne yaparsa yapsın. O kuleyi boş ver. Mezarlık. Ondan sonra Valkür. Atma bir cehennem ejderhası. Neyse. Felaket kulesi. Lan.
Tomruk at. Ya bu maçı kaybettik ya. Ya kaybettik. Yetişemezler ki o kuleye yetiş. Ya iyi defans yapamadı da gerçi. Neyse. Bir tur daha atabilirim aslında. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadarlık olsun. Görüşürüz. Kendinize, kendinize iyi bakın. Bay bay.